Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 12 Şubat 2025. Güney Türkistan'da Mezar-ı Şerif vilayetinin Hayratan şehrine bağlı Amberköl köyündeyiz. Bugün burada merhum Petra Bayram hayrına bir temiz içme su kuyusu ve çeşmenin sondajını başlatacağız. Allah kabul eylesin. Merhum Petra Bayram hayrına yapılacak olan bu hayrat, güneş paneliyle çalışan, 2500 litre su deposu olan, 3 ayrı çeşmeden su akıtan, ayrıca manuel çalışan tulumbosu olan birinci sınıf bir hayrattır. Merhum Petra Bayram hayratı bölge halkına hayırlı olsun. Amberköl köyünde temiz içme suyu ihtiyacı vardı. İnşallah bu hayrat su ihtiyacının karşılanması adına büyük bir hizmet olacaktır. Sadakayı cariye hükmünde olan bu hayrattan istifade eden herkes merhumumuza Fatiha okuyacaktır. Ruhu şad olsun. Bu kuyu ve çeşmenin masraflarını karşılayan Yasemin Bayram Gümüş Hanım'a ve vesile olan kardeşlerimize çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Merhum Petra Bayram hayrına içme suyu sondajı hayratına başlıyoruz. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Gelin molla ya da oturman gene bir.